Merhaba herkese, iyi akşamlar. Enka günlük grafik. Geçen hafta ayın 15'i şurada bir açalım grafiği. Şurada bir analizini yapmıştık. Zaten genel anlamda bir yani yükselen trendin dibindeydi işte. Hani kırayım mı kırmayayım mı diye düşünüyordu. Geldiğimiz noktada hafif bir kırıp yine şöyle 7.50'den de bir destek koymuştum. İşte o desteğe çok yakın 7.54'ten 4 kuruşun çok muhasebesi olmaz. Şimdilik döndü. Yani o desteği aldı en azından. Aşağı yön devam ediyor, onu söyleyeyim yani. Aşağı yönlü trendi hiç bitmedi. Ama orada bir destek alması kısa vade için olumlu. Hiç olmazsa bakalım bir yerde takıldı deriz şimdilik. Tüm kısa ortalamaların bu da altında. Tabii bunlar düşüş trendinin belirgin özellikleri. Kısa önce trend başlamadan önce kısa ortalamaların altına inilir. Arada sırada düzeltilir. Üstüne çıkılamaz o düzeltmelerde genellikle ortalamaların. Ve bir çizgi altında devamlı aşağı yönlü hareketler başlar. Satıcının baskın olduğunu anlatan net bir görüntüdür. Bugün de oldukça da yüksek bir hevesle satılmış. Yani hem işlem hacmi ortalamaların çok üstünde. Tabii onu muhtemelen yukarı giderken yapmış olabilir. Bir saniye ona bir bakayım. Yukarı giderken yapmıştır diye tahmin ediyorum. Evet, orada bir yukarı giderken bir alıcı iştahı olmuş. Açılışta diyelim. Bir alıcı iştahı olmuş ve orada daha çok bir hacim olmuş ama bilmiyorum yani bu aslında güne iyi başlarken niye bu kadar satıcı heveslendiyse. Ama şöyle daha az bir satıcıyla düşmüş. Yani yine saatlikten göstereyim onu. Şöyle bakarsanız gün içinde bir sallanmış bayağı bir 7.70'lerde falan da hani şuradaki hacmi 5.2 milyon. Şunları topladığınız zaman tamamı o 5.2'yi vermiyor size. Çok daha az bir alıcıyla düşmüş. Satıcıyla. Özür dilerim. Güvenli alan kuşkusuz burada artık 7.80'lerin üstü. Yani 7.90'ın üstü hatta diyelim. Güvenli bir alan. Tekrar trendine aynı nasıl düşen trendi kırıp geri dönebiliyorsa trendine geri döndüğünü en azından bir gösterir ve biraz daha açıkçası hissede grafikte moral bulmuş olur bundan. Hissedarlar da baktıkları zaman grafiğe iyi derler. Yani bir yukarı yön tekrar tutturuldu diye düşünebilirler. En kısa zamanda kapanışların onun için 7.80 hatta 7.90 diyelim üstüne aranması gerekiyor. Tabii öyle bir şey olursa burada 5.20 gibi kritik kesişmeler de olur.
Arkasından. Çünkü 7.78'de 20 günü var. 7.65'te 5 günü var. 7.80'lerde 90'larda özellikle 90'lar diyelim hızlı bir gelişte çok çabuk bir kesişim olur. Ayrıca o RSI ve MACD gibi önemli iki tane göstergeyi de yukarı yönlü bir al sinyali şeklinde döndürmüş olur. Şu an hepsi hafif aşağı ve yani momentumu düşük şekilde hafif aşağı bir görüntü vermeye devam ediyorlar. Bunun dışında ENKAI için söylenecek bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey zannediyorum yoktur. Kırılım olursa onu söyleyeyim. Şurada çizdik tabi. Onun da altın 7.50 kırılırsa tekrar 7 civarlarına ki 6.87'de bunun da 200 günü var. Bugün yani isteyen izleyebilir. Çektiğim videoların pek çoğu her videoda özellikle söylüyorum. Pek çoğu aşağı yönlü trend çiziyor maalesef. Yani işte endeksin sallanmasının nedeni tekrar tekrar yani bunu endeks videosunda da söyledim. 100 ile alakalı yaptığım pek çok hissede Ocak ayından bu yana hatta bir kısmındaydı. Şimdi daha da arttı o. Ya bir yataylık ya bir aşağı yöndü. İşte yatay olanlar aşağı döndü burada. Düşenlerin bazılarının momentumu arttı ama hep bir isteksizlik var büyük hisselerde. O da endeksi böyle patır patır sallıyor açıkçası. Yani bundan kurtulmak gerekiyor. Şunu tabii çok önceden yani 100 binlerdeyken biz hep söylüyordum. Yani 90 bindeyken de söylüyordum. Yani büyükler katılmadan bu endeks kalkmaz. Yani bankalar falan mutlaka bunların katılması lazım. Yoksa o 120 binler efendime söyleyeyim onlar rüya olur diye söylüyordum. Onlar kalktı. Tabii bütün rekorlar kırılmış oldu onların kalkmasıyla. Ama bu majör hisselerin tekrar düşmesi, işte yabancı çıkışı da var. Onu da söyleyeyim tabii. Yabancı çıkışı da az değil arkadaşlar. Onun da etkisi var. Büyük hisselerin üstünde bir satış baskısı da oluşturduğunu düşünüyorum. Tekrar bir açıkçası bir para girişi, bir risk iştahının bir miktar artması gerekiyor. Yoksa hani borsa olarak dün bunu hepsini BIST 100 videosunda anlattım. Tedirgin bir dönemdeyiz. Yani çıkamayan borsalar düşer. Bu kadar basit. Biz de çıkamıyoruz şu anda. Buralarda çok daha takılırsak o bir 1600 seviyeleri falan gelip geçilmezse, bir risk iştahı artmazsa, sıcak para girmezse zannediyorum ileride Mart ayları zaten zor geçiyor. Herhalde o Mart ayında daha da böyle ortalık kızışma ihtimali olacak gibi duruyor. Herkese iyi akşamlar.